Olur Halim.
Malı tonundan ibaret olsa da buna şaşırmamalı.
Üşendim biliyor musun?
Bana sallarken ki rahatlığın senin çok acıklı yaşayacaklarının kanıtı beynimdeki parodi asılı. Batu Life'ın ışığına geldi.
Çok eğlenceli zamanlardı ama be.
Kralı kaçılın. Açılın bakalım bu post stream'deki canlı yayın. Uzun saçın boyalı kısım. Rapimdeki aksak akım dilim
Ama chatte falan böyle yayın mayın açmıyorum bu dönem. Nasıl sevilmiyorum? Nasıl sevilmiyorum? Yani bir hani bir %20'lik %30'luk bir değişimle çok seviliyorum.
Şimdi sevildiğini zannediyor ya. Lan o yüzden mi sevilmiyorum lan, yayın açmıyorum diye?
<laughs> Olabilir bak Halim. Olabilir bak.
Bu mu?
Amına koyayım ama beni seviyorlar.
Matematik bu mu?
Ama fazla toksiklik yapıyorduk ya.
Sen malsın öyle.
Hatırlıyorum da şöyle bir. Bir düşünüyorum.
Oğlum çok toksiktik. Hepimiz çok toksiktik.
Çok çok yapıyorduk. Çok yayıncılarla falan da böyle makara goy goy sürekli.
Kemal'in Kemal bir sabah uyanıyordu 10 Discord'dan ban yemiş.
Evet, harbi öyleydi.
şarkılarındaki eksik kısım. Attım alın. Bunu da çalın ki güzel çalışmalar yapın. Sesime laf etmeyecektin.
Geçiyorum.
Şarkılarındaki eksik şey iyi metin. Sesin
Dur şurası bak çok iyi. Bak burası çok iyi. Hadi namaz arkadaşlar.
Kemal kardeşim
Oğlum o kadar eski ki Ferit donate atan isimleri okuyor ama. Düşün.
kaybettim bu savaşı.
6-7 yıl.
Kemal'e kaybettim bu savaşı demiş.
İlk yayın başlangıcı 700 kişi geldik. Abi şimdi herkes de onu mesela bugün baktığında bir başarıymış gibi görüyor ya. 1000 kişi vardı ilk yayında. 700 ortalaması var falan. Onun 900'ü ana avrat sövüyordu bana amına koyayım. Geliyor chat'e geliyordu. Ananı sikerim kapat yayını deyip gidiyor. Yani insanlar bir başarı olarak <laughs> görüyordu onu. Hani oralardan clutch attık, anladın mı yani?
<laughs> Amına kodum çiftisi ya. Evet, kendi müzisyen tabi durmamış. Hemen yardırmış. İzliyoruz. Okuyacağım sabları. Dinliyoruz pardon.
Siz bu zamanda Ferit'le tanışıyor muydunuz?
Biz bu zamanlar yeni tanıştık, evet. Yeni yeni tanışıyorduk işte. Ya ben sürekli böyle donate atıyorum.
He.
Sesli donate atıyorum ama. O zamanlar sesli donate diye bir özellik vardı. Hani yayıncı açmasa da etmese de pat yayına geliyordu o ses.
Hı hı.
Biz de hep böyle şey yapıyorduk.
Hı hı.
Şarkı marka bilmem ne. O yayın bir makara döndü. 15 dakikada bir şarkı yapıp çıkartıyorduk falan. Tam öyle bir zamandı. Reklam mı bastı? Arada reklam basıyor bakalım. <laughs>
Metronom koydum bak senin için. Bütün kulağından bir habersin o biçim. Daha iyi bir edebiyat eğitimi için özelden yazabilirsin kardeşim. 2 gün önce ağlarken banımı açtır diye. Ne oldu değişmişsin böyle birdenbire? Bugün fazla mı muz yedin? Bence kendinde değilsin çimpicim. Maymunlar ne zamandır şarkı söyler oldu. Evrim teorisi kanıtlanmak üzere gözlerim doldu.
Abi!
At linkini atayım bir bıçak saldırma oğlum.
Şaka lan.
Bir dakika.
Tabii yine pişkelik üzerimde. Böyle sahne modu var. Para mara kazanılıyor. Bıçak bıçak alıyorum. Böyle sürekli trade mrade yapıyorum. Tabii tabii. Yine o mod var yani üzerimde.
Bu çok fazla oldu.
Şaka ağla biraz daha, kime eğleneceğiz doğru. İyi bari 7 ay sonra bana diss atabildin. Cümle dağarcığından anca çıktı galiba kelimelerin. İkinci bir diss istemiyorum bak seni sikerim.
<laughs> Çakallar.
Anla diye açık yazdım kelimeleri.
Of. Of.
Bu mikrofon, telefon, mikrofonu ne yapacaksın şimdi? Çimpi, çimpi.
Ferit de bu yayın karambitler falan dağıtıyor böyle. Hayvan gibi bir yayın. Hani 15-20K izleniyor. O zamanlara göre de efsanevi sayılar yani. Deli gibi de bir yayın. Çekilişler yapılıyor falan filan. Öyle bir yayında salladı Çimpi de bana amına koyayım.
Senin CSGO saatin kadar benim sahneye çıkmışlığım var.
Hastane.
Çimpi,
15-20K hala güzel. Kim sikler 15-20K. <laughs> Bu saatten sonra arkadaş.
çimpi. Geçmişini gör şimdi.
Hemşire.
Şov yapmayı sevmem ama Çimpi bunu sen istedin. Bu disin sonucu ve ezilmenin karşılığı olarak banının 2 gün daha uzatılmasını istiyorum.
Tamam işte oğlum mesela 8K. Şu an hani 8K normal içerik yapma bilmem ne yap. Hani takıldığın bir yayın 8K şu an ya. Ya da atıyorum GTA oynadım bilmem ne yaptın 15K falan ya. O zamanlar 15K falan izlenenler hani böyle ooo falan oluyor. Hani bu yayın inanılmaz bir yayın oldu. Gözüyle bakılıyor Twitch'te. Oğlum rekor falan 20 küsürlerdeydi lan. 2017 16'da falan. Öyleydi yani. Şu an ortalamalar oralarda öyle düşün. Ortalamalar öyle yani şu anda. Tabii tabii şimdinin 50K'sı. Yani şimdi şey gibi düşün. Hani bir içerik ya ne mesela o atıyorum bizim Enes Batur yayını 90 küsür 100K'ya yaklaştı ya, 98K izlenmişti. Mesela o yayın o zamanın 25K'sı 30K'sı falan gibi. Oğlum kimler kimler toplanıyordu. Ne dramalar çıkıyordu. 30K'ları falan görüyordu o yayınlar. Hatırlıyorum bak Jahrein'in Outlast korku bilmem ne yayını 40K ile rekor kırmıştı. 35K ile. Öyle bir rekordu yani. Hani o zamanlar tabii ki de çok daha düşüktü. Daha az bilen vardı bir de Twitch'i falan. Şimdi o zamanda rekor dediğimiz Elraenn ortalama amına koyayım. Yayın <laughs> ortalaması yani aylık anla. Yılbaşı yayınları vardı aynen. Apayrı falan.
Her şeyin bir karşılığı var sonuçta.
Vay be. Peki Prime zamanı sizce ne zamandı Twitch'in? Herkes için böyle güzel olan Twitch zamanı ne zamandı?
Pandemi dönemiydi herhalde.
18-19. 18-19.
2016.
İzlendiği
Pandemi başı mıydı?
Pandemiden önce ya.
Tam koronanın şey olduğu zamanlar.
Önce öncesi.
Zirve yaptığı zamanlardı bence.
Ama izleyici olarak öyleydi. Yani izleyici sayısı olarak tam koronanın başında çok fazla büyüdü Twitch. Herkes evde olunca falan. Ama böyle şeyi soruyorum. İzleyiciye bağlı falan değil. Herkesin aktif olup birbiriyle böyle içerikler çıkardığı. Yani Twitch'in çok daha ekstra keyifli olduğu ve
Hı.
Drama.